Merhabalar, sevdiklerinizi şaşırtın. Görseli ve lezzeti şahane balon kebabı tarifi bırakıyorum. Daha uzun detaylı videosu YouTube kanalımda var. Açıklama kısmına da yazarım. Öncelikle dana eti kullandığım için ön haşlama yaptım. Çok güzel bir et sote hazırladım ve soğumaya bırakıyorum. Hamurumu yoğurdum. Ne çok sert olması gerekiyor ne de çok yumuşak olması gerekiyor. Eşit bezelere ayırıyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Kalınlığında böyle. Pişirme kağıdımı dörde bölüyorum ve üzerine açtığım hamurlardan bir tanesini koyuyorum. İç harcından koyuyorum. Kapak olarak bir adet daha üzerine hamur kapatıyorum. Bu aşamada bir pipete ihtiyacımız var. Pipetimi koyuyorum. Kenarlarını parmaklarımla bastırarak kapatıyorum. Kapatma işlemini çok iyi yapalım. Hiçbir yerinden hava almaması gerekiyor. Parmaklarımla pipetin kenarını sıkıp havasını veriyorum. Çok fazla şişirmeyelim, patlamasın. Yumurta sarısı sürüyorum. Daha önceden ısıttığım 200 derecelik fırına veriyorum. Ve balon kebaplarım hazır. Sunumunu da gösteriyorum. Dediğim gibi daha detaylı uzun videosu YouTube kanalımda ve açıklama kısmında. Şimdiden herkese afiyet şifa olsun.